Cilt sağlığı için neler yapmalıyız? Kalıcı makyajda bilinen doğru ve yanlışlar nelerdir? Masajın faydaları ve çeşitleri nelerdir? Tüm bu sorular ve daha fazlasını uzman estetisyen Arzu Hersek canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Ve efendim zannediyorum canlı yayın Azizi'ye tabii ki akışta her şey değişebilir, karışabilir. Şimdi yine çok değerli bir isimle birlikteyiz. Efendim uzman estetisyen Arzu Hersek'le birlikteyiz. Ve nelerden mi bahsedeceğiz? Şahsen bilmiyorum sizi ama ben hamamı çok severim, spa'yı çok severim. Bunların bizler için sağlığımıza, vücudumuza ne kadar önemli olduğuna yer vereceğiz, değineceğiz. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Şimdi ilk önce çok kısaca sizi bir tanıyalım mı?
Tabii ki. <clears throat> Ben Arzu Hersek. Hemen hemen çok uzun zamandır bu sektörün içerisindeyim. Aynı zamanda eğitimciyim. Şu anda da bir merkezin genel müdürlüğünü ve işletmeciliğini yapıyorum. Hemen hemen 10 seneye yakın bir süre içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel dershaneler, okullar, devlet okulları ve üniversitelerde öğretmenlik yaptım. Güzellik uzmanlığı dalı altında. Şimdi artık öğrencilerim çok iyi bir yerlerde. Güzellik uzmanı olarak hizmet veriyorlar. Onlarla gurur duyuyorum. <clears throat> Ama
Biz de sizinle gurur duyuyoruz bir eğitmen olduğunuz için, çok değerli insanları yetiştirdiğiniz için.
teşekkür ederim.
Şimdi ben az önce de izleyicilerimle paylaştım.
Evet.
Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Ben de özellikle de hamamı, ki bizim kültürümüzde çok değerlidir biliyorsunuz.
Evet.
Çok seven biri olarak aslında bunun bize faydaları nelerdir? Saunanın, hamamın. İlk önce onunla bir başlayalım mı?
Tabii ki. Şu an tabii ki.
Bilmediğimiz yönlerinden özellikle bahsetmek istiyorum sağlık adına.
Şimdi medikal bölüm ayrı, tamamen spa ile gelen güzellik bölümüne biz hamamı oturttuk.
Hı hı.
Evet, sektörde tamamen medikal ağırlıklı güzellik uzmanları ve hizmetler verdikten sonra şimdi spa danışmanlığı ve spa işletmeciliği yaptığım için bu konseptle ilgili çok engin bilgiler ve artı kişilerin bilmesi gereken soruları da cevaplayabilirim sizin bilginiz doğrultusunda. Spa dediğimiz olay açılımı suyla gelen güzelliktir. Biz bunun içerisine ne koyduk? Hamamı koyduk, saunayı koyduk, fin hamamını koyduk ve onun akabinde vücudumuzu diri ve güzel tutabilecek de masaj çeşitleriyle kombinasyon yaptık. Öncelikle ve öncelikle hamamdan önce bir sauna ve fin hamamı hamamın bir parçasıdır. Onsuz olmaz. Çünkü vücudumuzdaki oluşan ödemler ve toksinler sauna ve fin hamamı sayesinde atarız.
Seans yaparız, rahatlarız. Bu sağlığımız açısından çok önemli uygulamalardan bir tanesidir. Yapmamız gereken uygulamalardan bir tanesidir. Daha sonra hamama girdiğimiz zaman bu genelde spa merkezlerin konseptin içerisindedir. O zaman zaten vücut yumuşamıştır. Epidermis yani derimiz rahatlamıştır. Artık vücudumuz keseye ve köpük masajına hazırdır. Burada da ölü deri yani epidermisteki oluşan kalınlaşmış deriyi de biz hamamda, şimdi ben daha çok tıbbi anlatmaya çalışıyorum olayı. Kese yaparak attığımız an aslında şöyle diyebiliriz. Bir nevi peeling diyebiliriz biz keseye. Normalde bizim evde uygulandığımız peelingler vardır vücuda. Biz buna kese diyoruz. Keseyle attıktan sonra artık kan dolaşımı hızlanmıştır, vücut rahatlamıştır, bebeksi bir tene kavuşmuştur. Onun akabinde de bir köpük masajı yapıldığı an, işte ondan sonrasını düşünemiyorum. Oradan çıktığınız an tamamen arınmış, mutlu bir şekilde çıkıyorsunuz. Yani SPA'nın açılımı aslında genel olarak dünya genelinde bu şekildedir. Suyla gelen güzelliği biz hamam konseptiyle birleştirdik. Hemen hemen çoğu merkezler, oteller bu şekilde çalışıyorlar günümüzde. Ha nedir? Türkiye'de tabii ki daha farklı bir tutum sergiliyoruz. Kişiye özel, bayana özel yerlerin olması çok önemlidir. İzleyicilerimizin özellikle ve özellikle buna dikkat etmeleri çok gerekmektedir. Sırf kendini özel hissettirecek tesisler, merkezlere gitmeleri gerekiyor ki işte arkadan erkek mi geldi, ben şu saatte çıkmam mı gerekir düşünmeden saatlerce sefa yapmaları gerekmektedir.
Kesinlikle. Aslında çok doğru söylüyorsunuz.
Bu da çok ince bir nüanstır.
Dikkatli olmak lazım. Bu arada ben spa demişken, hamam demişken aslında biraz da bu selülit ve masajla ilgili kısımdan da bahsetmek istiyorum.
Evet.
Şimdi bu selülit masajı hakikaten işe yarıyor mu?
Şimdi şöyle bir şey, tabii ki hamama biz ne dedik? Peeling dedik değil mi? Şimdi derin üstündeki yani epidermis üstündeki bağ dokusuna, yani selülitin açılımında bağ dokusunun ödem tutmasıdır. Buna erişebilmek için masajla ya vücut peelingi yaptıracaksınız ya da kese yaptıracaksınız. Bu şart. Direkt siz selülit masajına girerseniz sonuç alamazsınız. Çünkü kullanılan ne bir krem ne bir el manipülasyonu sonuç vermez. Biz bunu hamam konseptinin içerisine soktuk. Ve masaj çeşitlerimizi de bu konseptin içinde belirledik. İsteyen arzu eden selülit masajı yaptırabilir, isteyen relax masajı gibi gibi bir sürü masaj çeşitlerimiz vardır.
Doğru masaj da önemli galiba.
Sizin kesinlikle morfolojik bir analizde bunu test edilmesi kesinlikle gerekmektedir. Ama sizin sorunuza cevap vermek istiyorum. Selülit masajı zayıflatmaz. Selülit masajı toparlamaz. En başta bunu bilmemiz gerekir. Ama selülit masajı yapıldıktan sonra ilk önce bir vücut bakımından sonra gerçekten bağ dokusundaki suyu lenflerden atarak oradaki selülitin azalmasına sebebiyet verir. Her bayanın bunu yaptırması gerekmektedir.
Yardımcı olur. Peki şimdi cildimizi korumak adına <laughs> tabii yaz da geldi malum. Nemden, güneşten Polen alerjisinden nasıl koruyacağız biz kendimizi?
Şimdi cildimizi koruyabilmek için kesinlikle bir kere cilt bakımı şarttır. Cilt bakımı olmadan gene aynı şeye konuya geliyoruz. Derimizi peeling yapmadan kullandığınız hiçbir kremin faydasını göremezsiniz. Yukarıda kalır. Altta dermise inmez. Dermise inebilmek için cilt bakımı enstitülerde şarttır. Bu doğrultuda güzel bir bakımdan sonra komedonların temizlenmesi, peelingi, maskesi, masajı gibi gibi olduktan sonra da evde kullanılan ürünler olması gerekmektedir cilt tipine uygun.
O da önemli.
Doktora gidiyorsunuz, doktor size ilaç veriyor. Siz doktorun yapmış olduğu muayeneyle mi iyi olursunuz yoksa aldığınız ilaçla mı? Bu da onun gibi bize reçete yazarız. Cilt tipine uygun kremlerini söyleriz veya eczaneden almasını tavsiye ederiz. O doğrultuda da müşterilerimiz bilinçli bir şekilde cilt bakımlarını yaz ve kış hiç fark etmez, sabah akşam kullanarak ciltlerini diri ve genç tutmasına sebebiyet veririz.
Zannediyorum dönemsel olarak kullanması gerektiğiyle ilgili de bilgi veriyorsunuz. Bu arada yeri gelmişken zayıflamayı da nasıl yapacağız? Bir bahsedelim mi?
Zayıflama da tamamen bir gözetim altında olması gerekiyor. Eğer ki kiloluysan diyetisyen takviyesi alması gerekir.
Önemli.
Bizim gibi merkezlerin yapmış olduğu diyet esnasında vücut sarkmaması açısından, toparlanması açısından destek veririz. Bunu nasıl yapabiliriz? Radyo frekans, presoterapi dediğimiz cihazlar, kavitasyon makineleri veyahut da masaja destek vererek vücuttaki tamamen kasları çalışarak toparlamaya sebebiyet veririz ki ben şu anda en çok sevdiğim cihazlardan bir tanesi benim radyo frekans cihazıdır.
Neden peki?
Neden? Çünkü radyo frekans ses dalgalarıyla olan bir cihazdır. Tamamen oradaki adipositleri eritir ve o sebepten dolayı da kilo vermeye başladığın an sana kilo vermende destek veren ultra bir cihazdır. Ama bunu bilinçli kullanmak gerekir. Endikasyon ve kontraendikasyonları çok çok önemlidir. Arkasından bittikten sonra kesinlikle masaj yapılması gerekir veya presoterapi dediğimiz bir cihaza sokulması gerekmektedir. Çünkü yağ yakımından sonra lenften onun atılması için ya masaj ya da lenf drenaj cihazına bağlanmadan sonuç alınmaz. Ama diyet doktor gözetimi altında şarttır. Biz yalnızca ve yalnızca destek veririz müşterilerimize. Zayıflandırmayı hızlandırırız.
Peki kalıcı makyaj konusuna gelelim mi? Yani o kadar çok doğrular, yanlışlar konuşuluyor ki.
Kalıcı makyaj gelelim. Çünkü bu konuda ben de çok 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 fazla. Şimdi kalıcı makyaj dediğimiz olay bir tatu asla değildir.
Ayırt etmek lazım bunun ikisini, değil mi?
Ay, kesinlikle. Tatu dediğimiz olay Dermisin alt katmanına inen ve bir ömür çıkmayan bir uygulamadır. Onun makinesi farklıdır, renkleri farklıdır, her bir şekilde farklıdır. Kalıcı makyaj çabuk çıkan makbuldür. Yani kalıcı makyajın bir senede çıkması gerekir, organik boyalarla olursa. Epidermis üzerine müdahale ettiğimizden dolayı da acı olmaz, kanama olmaz ve var olan kaşı koruyarak kıl tekniği çalıştığımız zaman da doğal kaşlar elde etmek mümkündür. İkinci problem kalıcı makyajda komplementer renkleri yapan uzman bilmediği için akademik bilgiye sahip olmadığından dolayı kaş kırmızı veya gri olma olasılığı çok yüksektir.
Tonları kötü oluyor o zaman, değil mi?
Evet, bu sebepten dolayı renk tipolojisine göre uzmanın bilgili olması gerekmektedir. Öncelikle ve öncelikle izleyicilerimden şunu rica ediyoruz, siz ve biz. Yapılan kişinin akademik bilgiye sahip olması gerekir, komplementer renkleri bilmesi gerekir. Saç rengine, göz rengine göre renk seçilmez, renk tipolojisine göre seçilir ki daha sonra o kaşlar kırmızı, gri ve yeşil olmaması açısından. Anlatabileceğimiz süremiz çok kısa olduğu için toparlamaya çalıştım ama çok önemli bir <laughs> şeye katılıyorum.
Harika gidiyorsunuz. Ağzınıza sağlık. Ben izleyicilerim adına da teşekkür ediyorum. Bu arada şunu da sormak istiyorum. Kalıcı makyaj sadece kaşlar için uygulanmıyor, öyle değil mi?
Hayır.
Peki özellikle yüz kısmında nerelere uygulayabiliriz?
Üç yere uygulanır. Kaşa uygulanır, göze uygulanır. İki tane gözün şekli vardır. Dip eyeliner ve normal eyeliner'dır. Bir de dudak kontür çizilir. Kesinlikle ruj olarak kullanmaz. Çünkü dudak mikazosu dediğimiz olay pigmenti tutmaz. Tutmadığı için ama derler ki dudağı da boyuyoruz. 15 gün sonra gider atar. Bir tek dudakta kontür yapılır. Gözde dip eyeliner ve normal eyeliner çekilir. Ha, kaş teknikleri çok fazladır. Kıl tekniği vardır, tribal teknik vardır, highlight dediğimiz gölgelendirme tekniği vardır.
Çok çeşidi var gerçekten.
Ama mühim olan var olan kaşı yok etmeden ne kadar kıl kurtarabilirsek doğal kaşı elde etmek bizim meslekteki olan başarımızdır.
En önemlisi doğallık, değil mi?
Kesinlikle.
Peki
Doğallıktan kesinlikle kaybetmememiz gerekir hiçbir şekilde.
bu arada zannediyorum sevgili izleyicilerimiz, özellikle kadınlar bu saç bakımı ile ilgili de konuyu çok merak edecektir. Saç bakımına dair neler söyleyeceksiniz bize?
Evet. Şimdi saç bakımında artık normal şampuanlarda uzak durmamız lazım. Normal şampuanların içerisindeki olan tuz oranı çok yüksek olduğu için saç dökülmesi has safhada. Seçilen markalarda sülfat dediğimiz tuzun olmayan şampuanları seçmesi lazım. Ev bakımında bu çok önemli bir kriterdir.
Niye var?
Var çünkü tuz olduğu zaman, saç köpürdüğü zaman biz temizliği öyle seviyoruz. Köpük köpük olacak. Ama tuz, sülfat dediğimiz bir etken madde olmazsa saç köpürmediği zaman kişi kendisini temizlenmemiş gibi zannediyor. Halbuki temizleniyor.
İyi o köpüğü istiyoruz.
O tuzdan arındıracak.
Kesinlikle. Çoğu artık bu konuda kozmetik sektörü çok ilerledi. Çoğu şampuan içerisinde, kaliteli şampuanların içerisinde sülfat yok. Onlarla ev bakım yapılması lazım. Ciltlerde, pardon, saçta çok problem varsa, saç derisinde bir dökülme söz konusuysa da o zaman mezoterapi, saç mezoterapisi gerçekten bu konuda çok çok başarılı. Öyle problem olan kişilerin de bir uzmana danışarak saç mezoterapisi artı ev bakımına dikkat ederse saçlarını kurtarır.
Danışması. Ağzınıza sağlık. Ben doyamadım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
İnşallah en kısa zamanda yeniden ağırlarız sizi.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.